Bugün böyle keyifli bir sohbet için böyle görüşelim dedik. Aslında uzun yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Herkes ne yaptığını biliyor ama bir sohbet konusu seçtik ki strateji belirlemenin yöntemi olur mu Levent?
Olmaz. <laughs>
Peki. Peki bunca olmaz diyorsun da niye olmaz sence?
Yani tabii olmaz derken latife ederek söylüyorum ama aşağı yukarı 40 senedir iş hayatının içindeyim. Herhalde onlarca kez strateji belirleme workshopları, işte toplantıları vesairelere katıldım.
Hı.
Halen de katılıyorum bu arada. Ama açık söylemek gerekirse bunların hiçbirisinin böyle çok anlamlı sonuçlar verdiğini görmedim. 40 senede öğrendiğim bir şey var. Patron ya da lider iyi ise strateji de iyi oluyor. Patron ya da lider kötüyse istediğin kadar strateji belirleme toplantıları vesaire yap, onlar olmuyor. O yüzden
Sanki strateji belirlemenin yöntemi insan belirlemek mi o zaman?
büyük ölçüde öyle olduğunu düşünüyorum. Yani benim hani 40 senelik iş hayatındaki tecrübem biraz o yönde.
Levent'ciğim, senin Boğaziçi sonrası bakıyorum aslında böyle biraz oyalanma zamanlarım var. Ondan sonra ilaç endüstrisine girivermişsin sektöre.
Hı hı.
Ve anladığım kadarıyla da hiç çıkmaya niyetin yok. Epey bir zaman diliminde uluslararası firmalardan tut, ulusal firmalarımızı uluslararası hale getirmek dahil bir yolculuğun olmuş aslında. Nedir bu? Bu strateji mi yani? Niye ilaç sektörü?
Ya hem strateji hem de kader tabii yani. Şöyle ben Ericsson'da çalışıyordum. Finansta çalışıyordum, sen biliyorsun finansçıyım. Ama böyle yüreğim pazarlama yapma aşkıyla yanıp tutuşuyordu. Pazarlama nerede iyi öğrenilir, nasıl öğrenilir filan diye böyle bakarken baktım ilaç sektörü bu anlamda enteresan bir okul.
Hı hı.
Çünkü ilaçta ürünü tanıtıyorsun doktora ama doktor ürünü satın almıyor, para vermiyor. Malı satıyorsun depoya, adamın senin sattığın ürünle hiçbir ilgisi yok. Parayı devlet ödüyor, senle neredeyse hiç böyle para ödemek dışında irtibatı olmayan bir yer. Var da yok.
Hı hı.
Böyle bir değişik mekanizma var. Dedim ki ben herhalde burada daha iyi öğrenirim pazarlamayı. Öyle ilaç sektöründe bir ilan vardı, ona başvurup girdim. Glaxo'ydu o zaman, şimdi GSK oldu. Finansçı olarak girdim ama hep böyle pazarlamacı olacağım filan diye. Bir de 5 sene sonra filan ayrılırım diyordum. Glaxo'dan ayrılmam 13 seneyi filan buldu.
Evet.
Ama ayrılırken pazarlamacı olarak ayrıldım. Yani onu söylememde fayda var.
Hemen oraya geçeyim. Glaxo'dan ayrıldıktan sonra aslında Mustafa Nevzat'a yerel anlamda güçlü, farklı bir şirkete geçtin ve CEO olarak geçtin. İlk deneyimin orada başladı, değil mi?
Evet. <clears throat> Yani aslında arada bir kısa Suudi Arabistan'da genel müdürlük şeyi var ama onu saymıyorum.
Hı.
Glaxo'da. Mustafa Nevzat'a niye geçtim? Bir aile bölünüyordu. Suudi Arabistan falan zor olacaktı. Onun için <clears throat> öyle bir teklif gelince tercih ettim.
Hı hı.
İkincisi şöyle bir beni hep bir yandan dürtükleyen bir şey vardı. İlaç sektörü o dönemlerde ki halen de çok da fazla farklı durumda değil, ihracat yapamayan, işte şey yapamayan bir sektördü.
Evet.
Ben de ilaç sektöründe ihracat yapılır, özellikle de yerli bir şirketten yapılır diye düşündüm. Mustafa Nevzat karşıma çıktı. Orada başladım. Patronlarım da iyi patronlar oldukları için, bana iş yapmama izin verdikleri için sonuçta Türkiye'den ilk defa Amerika'ya bitmiş ilaç ihraç eden firma olma
Evet.
şansına sahip oldum.
Ki regülasyonların çok olduğu bir pazarda zorlu bir biçimde ama tıkır tıkır aslında işleyerek geçtiğinizi hatırlıyorum o dönemde.
Evet.
Aslında senin Mustafa Nevzat'a geçmen ve bu ihracat, Amerika pazarı falan derken yerel bir ulusal bir şirketi uluslararası hale getirdiniz. Kabaca değil mi?
Evet.
9 küsur yıl içinde 10. yıl neredeyse olmak üzereyken senin açından diye hatırlıyorum. Yanlışsam düzelt lütfen.
Doğru, doğru.
Amgen'e satıldı Mustafa Nevzat.
Evet.
Bu aslında senin anlattıklarından şöyle çıkarıyorum biraz. Güzel bir strateji var kafanda. Sen pazarlamayı kafaya koyduğun için onu ilaç sektörünü ilginç bulup onun üstünden işte biraz Suudi Arabistan tarafını da görüp Sadece Türkiye'ye bakmayayım, sonra geleyim yereli uluslararası hale getireyim. Bayağı ciddi bir yöntem belirlemişsin aslında. Ve demin söylediğin gibi de doğru insanlarla çalışmışsın.
Ya şöyle,
Öyle anlaşılıyor.
evet, yok hep <clears throat> hem üstlerim hem de birlikte çalıştığım takım arkadaşlarım. O açıdan hep şanslıydım, iyi insanlar oldu. Sen biliyorsun ben dağcılıkla uğraşıyordum.
Evet.
Halen de işte arada bir yürüyüşçülük falan yapıyorum. Biraz bunları orada öğrendim. Yani bir zirveye çıkmak istiyorsan şöyle kafanı kaldırıp bakıp bir yolu planlaman gerekiyor. Ha, yolda karşına bir sürü engel çıkabilir, görmediğin, şey yapmadığın ama kabaca bir yol haritası oluşturmak lazım.
Hı hı.
Ben de iş hayatında onu uyguladığımı zannediyorum mümkün olduğu kadar.
Öyle gözüküyor. Çünkü şimdi bakıyorum yine ilaç sektörünün içinde, hatta uluslararası anlamda daha ne diyeyim, yönetim kurullarında, yönetim kurulu başkanlıkları da dahil olmak üzere bunları yaparak Güney Afrika'dan oraya buraya <laughs> bir sürü yere yayılmış durumdasın. Nasıl oluyor bu iş? Yani neden gelip seni buluyorlar?
Şöyle,
Aslında ne katıyorsun? Onlar sana ne katıyor? O da çok önemli. Bir de doğru besleniyorsun herhalde.
onlar tabii onlar bana çok şey katıyorlar.
Bu anlamda.
Onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Birincisi o. İkincisi ben Amgen'dan ayrıldıktan sonra, Mustafa Nevzat'ı sattıktan sonra orada devam ettim de. Bu sefer de dedim ki biz hep kendi coğrafyamızda bir işler yapmaya çalışıyoruz. Kendi coğrafyamızın dışında bir işler yapmak mümkün müdür? Onu denemeye ve test etmeye başladım. Şimdi Sırbistan'da bir ilaç firmasının ortağıyım.
Hı hı.
Güney Afrika'da bir biyoteknoloji ve aşı geliştiren firmanın yönetim kurulu başkanıyım. Bütün Afrika'ya ilaç dağıtımı yapan, aynı zamanda üretim yapan bir şirketin yönetim kurulundayım. Güney Kore'de bir biyoteknoloji şirketinin yönetim kurulu üyeliğini yaptım. Türkiye'de ilaç sektörü dışında da işler yapan bir grupta yönetim kurulu üyeliği yapıyorum.
Evet.
Bütün bunların hepsini öğrenmek için yapıyorum.
Onlar benden bir şey öğreniyorlar mı bilmiyorum. Onlara sormak <laughs> lazım.
<chuckles> Öğreniyorlar ki gelip seni buluyorlar diye düşünüyorum. Şöyle bir şey sorsam, bu öğrendiklerin bugüne kadar eminim önünde öğreneceğin bir sürü şey de var. Ben ona inanıyorum çünkü öğrenmenin sürekliliği kesin her zaman var. Bugüne kadar öğrendiklerin ne diyor sana? Ya bir cümlede özetle desem ne dersin?
Durmak yok, yola devam diye özetleyebilirim.
<chuckles> Bu güzel.
<laughs>
Azıcık onu soracaktım. Bu stratejinin sonunda bir hayatla iç içe girmesi var tabii ki. Durmak yok, yola devam sloganı güzel oldu. <chuckles>
Evet, durmak yok, yola devam, öğrenmeye devam.
Heh, doğru.
Tabii yaş ilerledikçe tempoyu biraz daha yavaşlatıyorum, şey yapıyorum ama ömrüm oldukça, sağlığım oldukça devam edeceğim. Ahmet Er Yılmaz da bilir, benim prensibim var. Öldüğüm zaman mezar taşında emekli yazmayacak.
<chuckles> Güzel. Bak bu çok güzel bir toparlama oldu.
<laughs>
Aynı fikirdeyim. Öldüğümüzde mezar taşında emekli yazmasın.
Evet.
Levent'ciğim çok keyifli, çok tatlı bir sohbet oldu. Çok teşekkürler. Senin dağarcığından güzel bir feyz aldık diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle zirveye bakıp ona göre her şeyi belirlemek lazım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim Belkıs'cığım. Sağ ol.